Selam arkadaşlar. Şimdi ben demiş ki bir tane yorumlarda arkadaşımız. Ee, orada şu hani tahta gibi bir şey var ya arkadaşlar. O koleksiyonu açıyor, oradan eşya çıkıyor demiş. O zaman hemen deneyelim. Arkadaşlar ben nedense böyle şeyleri hiç bilmiyordum. Ve arkadaşımız söylediği için niye oldu. Bu arada bir tane bu oyunu arkadaşlar aslında Amerikan bir arkadaşımız yapmış. Neyse. Biz hemen o zaman geçelim. Şöyle gidelim o zaman. Ay nereden gelecek acaba?
Bye bye, Osaka.
Oradan geldi. Tamam.
Buradayım.
Tamam tamam tamam. Panik yapmayalım. Hadi bay bay. Nene. Hoppa. Ah. Oha evet. O parçayı bulduk oley. Tamam okey. Burada bir şey yok zaten. Tamam, ne yapacağız biz bununla? Bir şey yapacaktık. Bak yine gördü beni ya. Bir şey diyeceğim, buradan gelemiyor. Neden gelemiyor? Ne yapacağız? Of. O orada. Nene ne yapıyor? İyi misin nene? Ben çok iyiyim. Sen belki hiç iyi değilsin. Ama seni daha kötü yapacağım yani, merak etme. Şimdi o... Uf. Ayrılar. O oraya gitti, okey. Ama biz bu taraftan gidelim. Şuradan gidelim. Orada ses geliyorsa özür dilerim. Geliyor mu? Geliyor mu arkadaşlar?
You want to play hide and seek?
Gelmiyor mu? Hadi gel.
Uh,
Birazcık bekleyelim. Of.
Abus.
Hadi.
Mayu abus. Mayu. Mayu abus. Abus. Mayu.
Bir dakika.
Mayu abus.
Bu gelmiyor.
Mayu.
Bazen duymuyor arkadaşlar.
А сыну вот это надо.
Hadi bekleyelim. Bu sefer bence gelir yani.
А нет, нет. Абус.
Hadi.
Абус.
Geliyor galiba. Geldi. Padişahımız. Padişahımız geldi arkadaşlar. Tamam, hadi gidelim. Oha. Yer altına girdik. Burası bayağı bir sıcakmış. Oo, silah parçası. Neyse biz, biz bir geçelim de. Acaba ne çıkacak çok merak ediyorum. İnşallah anahtar. Ne kadar da bekle. Bir de ne, ne, ne çıkıyormuş? Yok artık. Ne çıktı bana? Bu ne? Oo, arabanı, araba parçası. Okey. Sena sus. Yemin ederim ki bir elek yapıyor. Sena sus. Arkadaşlar özür dilerim. Kaçıyoruz. Arkadaşlar çok özür dilerim. Çok ses geldi ama benim yüzüm değil. Yüzümden değil. Hepsi şu aptal kardeşim yüzünden. Neyse bir şey diyemeyeceğim. Bakalım nerede? Burada değil. Ay çok sıcak ya benim odalar. Şimdi arabanın önüne takalım. Ta dur. Ta dur bir dakika.
Şimdi şunu kapatalım abi, ben bugün de okula gitmedim. Bekleyelim. Hadi. Gelmiyor. Ha, geliyor. Bir dakika, şuraya bir bakabilir miyim acaba? Tamam. Hoppa. Sadece ben sadece şu an son otuz saniye yüzden. Nereden gideceğiz? Buradan. Tamam. Biz buradan gidelim. Silah parçalarını sonra buluruz. Yani bence yani yüzde doksan yani arkadaşlar. Yüzde doksan beş bence bu karpuzun içinden e, anahtar, kırmızı anahtar çıkacak. Dedim. Ben dedim. Ben dedim ama değil mi? Yüzde doksan çıkar diye. Bir şey diyeceğim, biz zehri açmadık mı? Ben açtık diye biliyorum.
I see you.
I see diyor ya. Ama biliyor musunuz arkadaşlar, bazıları çıkmıyor işte. Anahtar karpuzlardan. Ama ben de yani şu an yüzde doksan bende hep çıkıyor. Yani yüzde yüz bende hep çıkıyor. Geldi minnoş. Sen bu arada bu benim babaannem hapse attı. Ben de onu kapana kapattım. <laughs> Çok komik.
Bu nasıl bir şey? Abicim bu nasıl bir şey ya? Nasıl bir şey kurmuşsun, salak gibi bir şey. Bunlar, şimdi bu anahtar ne için bana yarayacak? Hiçbir şey mi yaramayacak bu? Butter. Butter alalım. Lan bu niye bu kadar sesli diye? Tövbe estağfurullah ya. Şimdi ne yapacağız? Ne yapalım, ne yapalım? O, ay boynum kırıldı ya. Oh, ne yapalım? Şimdi bekleyelim mi? Hem. Okey, kumandayı bulduk. Bu nerenin kumandasıydı? Bu televizyonun kumandası yoksa arkadaşlar o kapının kumandası. Kafam karıştı orada. Bu bir yerin kumandası. Ben de yüzde doksan ya e, te, televizyon kumandası arkadaşlar veya hmm, nasıl diyeyim, o kapının kumandası var ya bir tane. Hadi biz hızlıca gidersek arkadaşlar bayağı bir şey yapabiliriz ama e, yani hızlı gidemezsek birçok şey yapamayacağız. Hayır, buranın değil. Buranın değil. Madem buranın değil, nerenin abi? Bari onu söyleseydiniz yani. Biz öyle nereden bilelim değil mi? Nerenin kumandası bu? Ah, nenenin kitabını buldum.
Ben de yüzde arkadaşlar sıfır. Bu kumandaya bir şey açamadım. Bir dakika, o neneyi buraya getirmem lazım. O neneyi buraya getireceğim. Okey. Buraya geldikten sonra hmm, niye bir de gülüyor mal. Amına koyayım. Bekliyoruz abi. Biz ne derse bunu hep kapatıyoruz. Ama ne yapalım arkadaşlar, yan parçaları çok bir tane sadece bulabildik. Anahtar bulamadık. Yani. Hadi babaannemizi o zaman arkadaşlar cennete kavuşturalım. Ee, o şu an arkadaş hani biz onu serbest bırakacak, hani o ölecek ya. İşte biz o sırada anahtarı alacağız. Ama dur, anahtarı almadan önce şunu yapacağız. Tamam. Hayvanlaşma. Babaanne. Seni kurtardığıma şükret sen. Deyip sesler de çıkarma, tamam mı? Hayvan gibi. Hayvan mısın? Babaanne. Özür dilerim ama hayvan gibi davranıyorsun yani, ben ne yapabilirim? on dört dakika olmuş. Yani ben o kadar emek veriyorum size arkadaşlar, yani siz de bana bana beni bana teşekkür etmek ister istiyorsanız sadece kanalıma abone olmayı ve takip etmeyi unutmayın. Bana bu çok iyi olur. Evet. Arabanın önünü e, tamamlamış üzeredeyiz. Babaannem cennete kavuştu. Lan. Bir dakika, ses çıkmadı.
Şimdi çıktı. Tamam, şu e, arabanın önünü e, son bir, bir parça kaldı. Bekliyoruz yine. on altı dakika olmuş, biz hala bekliyoruz mal gibi. Daha hiçbir şey bulamadık. Aslında o arabanın e, arkasını kişi düşürseydik iyi olurdu. Bu arada biz kapıyı sadece bir parçasını yapabildik. Başkasını hiç yapamadık. Çünkü bizde öyle bir akıl yok artık. Oo, teşekkür ederim neneciğim. Zahmet etmeseydin keşke. Ben kendimle gelip alırdım. Seni kurtardım şükür. Ya ben nereye gidiyorum ya? Üf. Yine başa döndük ya. Aslında şöyle bir şey yapabiliriz. Ee, bir dakika. Yok. Öyle kötü olur. Biz en iyisi neneyi bir daha bir kapatalım. Sonra hiç kapatmayalım. Son kez bir kapatalım. Nene rahmetine kavuşsun.
I see you.
Bak hala hissediyor. Sonun geldi babaanne. Ay babaanne diyorum ya. Nene. Ben de zeka çok iyi çalışıyor nene. Ay çok sıcak. Biraz sonra salona gideceğim. Oyunu bitir, oyunu oynadıktan sonra. Hadi ya Allah bismillah. Burada nene sana son. Ay nene sana son vedamı yapacağım biliyor musun? Ben nereye çıkıyor? Sana rüyalarına girecek bir nokta yapacağım. Nasıl mı diye sorma. Allah belim kırıldı. Burada bir şey var mı? Yok. Yok zaten ne olacak? Allah. İyi çamur ettiniz beni. Şimdi buraya bakmak istiyorum. Ne?
Oo, burada neler var? Bak orada yukarı çıkamışım. Buraya kadar sizi seviyorum. Devam gelmesini. Allah öldürdü zaten arkadaşlar beni. Allah. Yedi yedi vallahi.